Doktorumla Sohbet'e yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle elektrik çarpmalarını konuşmaya çalışacağız. Beğenirseniz sevinirim. TikTok'tan, Instagram'dan ve YouTube'dan da takip edin lütfen. Aslında insanoğlu tarih boyunca elektriği biliyordu. Nereden biliyordu? Tabii ki yıldırımlardan. Düşen yıldırımların tanrıların bir gazabı olduğunu düşünüyordu ve buna bağlı oluşan yangınlarda aslında ateşin keşfiyle sonuçlanmıştı. Elektrik kelimesi aslında ilk kez Antik Yunan'da kehribarların birbirleriyle sürtündükten sonra diğer cisimleri çekmesiyle isimlendirildi. İlk defa Antik Yunan'da buna elektrik ismi verildi. Bizim zamanımızda da ilkokullarda sürtünmeyle ortaya çıkan bir deney vardı. Böyle kaza sürterdik herhangi bir plastik materyali ve bazı nesneleri çekerdik. Bilmiyorum hala var mı ama bu da statik enerjiye, statik elektriğe güzel bir örnekti. 16. Yüzyılın ortalarına geldiğimizde ise özellikle Benjamin Franklin'in meşhur bir uçurtma deneyi vardır. Yıldırım oluşma esnasında uçurtmayı gönderir ve elektrik akımını ortaya çıkarmaya çalışır. Bu statik enerjinin, statik elektriğin ilk defa ortaya konma şeklidir. Ve bilim adamları bu süreden sonra artık elektriğe ilgisini oldukça arttırmıştır ki bazı isimler var. Bunları size söyleyince bunların aslında var olan şu anki elektrik bilimlerinde de kullanıldığını göreceğiz. İsimler, bu kişiler buldukları şeylere kendi isimlerini vermişlerdir. Örneğin Volta, örneğin Ampere, yine örneğin hepimizin çok iyi bildiği Edison ki ampulü bulmuştu biliyorsunuz ve Tesla onu onurlandırmak adına şu anda bir elektrikli arabanın da markası Tesla'dır ki bence en önemli elektrik uzmanı da elektrik konusunda en önemli düşüncelere ve fikirlere sahip, gelişmelere sahip olan kişi de Nikola Tesla'dır. Bunu buradan da söylemeye çalışayım. İnsanlarda elektrik oluşur mu? Evet, insanlarda da elektrik oluşur. Elektrik alıp verememe hikayesi de oradan gelir. Aslında özellikle yalıtkan şeyler giydiğimizde, plastik ayakkabılar giydiğimizde biliyoruz, tokalaştığımızda herhangi biriyle bir çarpılma oluşur. İşte bu da aslında insanlarda oluşan o statik elektriğin, statik enerjinin karşı tarafa geçmesidir. Peki en güçlü statik enerji kaynağı nedir? Tabii ki yıldırımdır. İnsanoğlu aslında bu yıldırımlardan kurtulmak için bir sürü şey yapmıştır. Eski zamanlarda ki bizim coğrafya derslerinde de bunu anlatırlardı. Özellikle açık alana çıktığımızda mümkünse yüksek yerlerden uzak durmak, işte yüksek ağaçlardan uzak durmak ve yatayda durmak istenir. Çünkü o var olan oluşan statik enerji direncin en az olduğu toprağa bir an önce ulaşmak ister. Dolayısıyla en kısa yolu bulmaya çalışır. Dolayısıyla biz eğer o yüksek noktalardan uzak kalırsak bundan bir miktar korunmuş olabiliriz. İnsanoğlu bunu yenmek için de işte topraklama sistemleri, paratonerler yapmışlardır ki elektriği, oluşan statik elektriği direkt o kablolar vasıtasıyla toprağa iletmişlerdir ki bunun adına da topraklanma denmiştir.
Peki bir açık alandayız ya da bir yerdeyiz, bir yıldırım düştü ve biri yaralandı. Neler yapmamız gerekiyor? Buna bakalım. Öncelikle yıldırım düşmesinden sonra, o güçlü elektrikten sonra, güçlü enerjiden sonra bir savrulma oluşacaktır. Ve bu savrulmadan kaynaklı olarak da doku hasarları, yine elektriğe bağlı, güçlü elektriğe bağlı yapı hasarları, solunum durmaları, kalp durmaları gibi şeyler oluşur. Geçenlerde bir videoda görmüştüm. Bir çocuk yıldırım düştüğünde onu toprağa gömüyorlardı örneğin. Bu tamamen yanlış bir uygulamadır. Zaman kaybıdır, yapılmaması gereken bir şey. Çünkü artık yıldırım geçmiştir ve bir an önce müdahale gerekir. Ne yapmak lazım? Mutlaka solunum yoluna bakmak lazım, dolaşımına bakmak lazım, yani nabzını kontrol etmek lazım ve hava yolu açık mı buna bakmak lazım ve mümkünse çok da oynatmamak lazım. Çünkü var olabilecek bir omurilik hasarını arttırmamıza neden olabilir bizim yaptığımız hareketler ve en yakında 112'yi hızlıca arayıp gelmesini sağlamak lazım. Ve toprağa gömerek ya da işte üzerinde olabilecek elektriği atmak gibi uygulamalar çok da doğru uygulamalar değildir ve tamamen zaman kaybıdır. Elektrik çarpması nedir? Elektrik çarpması aslında insan dokularına zarar verebilecek kadar elektriğe maruz kalmasıdır. İnsan bedeninin ev içi kazalarının, şirket içi kazalarının, yani çalışma yerlerinde kazalarının %5 ila 10'u elektrik kaynaklıdır. Var olan akıma bağlı olarak oluşabilir. Bizim burada yapabileceğimiz en önemli şey, eğer bir yerdeyiz ve birinin elektriğe maruz kaldığını gördüğümüzde ilk yapabileceğimiz şey, en doğru şey, mümkünse oradaki hemen elektriği ortadan kaldırmaktır. Kişiyi tutmak ya da kişiyi elektrikten uzaklaştırmak çok doğru bir yaklaşım değil. Eğer hala elektrikle temas varsa öncelikle bu elektrikle teması ortadan kaldırmak gerekiyor. Çünkü bizim dokunduğumuzda bize de bu elektrik bulaşacaktır ve bir an önce elektrik şunu yapmaya çalışır. Bir an önce kaynaktan çıkıp toprağa gitmek, en az direnç olan yere gitmeye çalışır. Dolayısıyla dokunulduğunda geçen elektriği biz de temas ettiğimizde bize de bulaşacaktır. Eğer elektriği ortadan kaldıramıyorsak, yani kaynağı kesemiyorsak, kişiyi elektrik yalıtkan şeylerle uzaklaştırmak gerekiyor. Bir tahta çubuk olabilir ya da bir plastik olabilir ya da ayağımıza plastik bir şeyler giyebiliriz. En önemli şey bu ve mümkünse de ıslaklıktan uzak durmak gerekiyor. Çünkü ıslaklık, su, tuzlu su, deniz suyu, bunlar çok iletken şeylerdir. Bunlar olduğunda çok daha fazla yayılacaktır ortama ve biz eğer dokuya dokunduğumuz anda, herhangi bir yere dokunduğumuz anda bizim vücudumuzda da elektrik bulaşacaktır. Bir diğer şey de şu, ilk yardım deneyimimiz yok ve birinin elektriğe çarptığını gördük ve işte elektriği kestik ve 112'yi aradık. Burada mutlaka elektriğe teması da saptamak lazım. Örneğin sol eliyle bir temas olduysa büyük ihtimalle sol koldan gelip bacaktan elektrik gitmişti. Dolayısıyla sol taraftaki organlar hasar görmüş olabilirler. Ya da sağ eliyle yaptıysa yine sağ taraftaki organlar, yani bir ark olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu da gelen arkadaşlara, gelen hekimlere ya da götürdüğümüz acil servisteki ekibe söylememiz gerekiyor ki bu oluşabilecek doku hasarlarının müdahalesinde yardımcı olunsun. Çünkü elektrik geçtiği yerlerdeki dokulara hasar verecektir. Diğer yerlere müdahale etmeyebilir. En korkulan şey tabii ki de kalp üzerine olan etkileridir. Çünkü kalpte fibrilasyon dediğimiz aslında düzensiz atışlara atar kalp ama düzensiz atar ve yeterince pompalama işini yapamaz. En korktuğum şey budur ya da solunum kasları dediğimiz göğüs kafesi kaslarına müdahale ettiğinde, elektrik bulaştığında orada bir durmalara neden olabiliyor. Dolayısıyla solunum felci, yani nefes alamama, yine istemsiz kalp atımları en korkulan komplikasyonlardır. Elektrik çarpmalarının yine beyin hasarları olabiliyor eğer elektrik bulaşmışsa. Küçük olarak da karıncalanmadan tutun, doku yanmalarına tutun. Yine kompartman sendromu dediğimiz bir durum var. Neden? Çünkü kan damarları, sinir hücreleri, kaslar elektriği çok iletkendir. Kemik bu kadar iletken değildir. Dolayısıyla kemikte bir ısınma meydana gelebilir ve bu ısınmaya bağlı çevre dokularda yanıklar oluşabilir. Yine bunlar daha küçük elektrik hasarları ya da komplikasyonlarıdır ama bunlara da hızlıca müdahale edilebilir. Eğer ilk yardım deneyimimiz varsa birinin elektriğe çarptığını, elektrikle müdahale ettiğini ve çarpıldığını görüyorsak elektriği kesiyoruz. Daha sonra yine elektrik yalıtkan, tahta çubuk olabilir, metal değil ya da plastik olabilir. Hemen oradan uzaklaştırıyoruz ve solunum yolunu kontrol ediyoruz. Yani nefes alabiliyor mu ya da ağzında bir sıkıntı var mı, dil düşmüş mü? Eğer bu yoksa ve solunum alabiliyorsa 112 mutlaka arıyoruz. Zaten bekliyoruz çok hareket ettirmeden sakince. Eğer varsa, yani solunum yolu sıkıntıya girmişse ya da nefes almıyorsa ya da dolaşım yoksa hızlıca CPR dediğimiz kalp masajı ve solunum desteğine geçiyoruz. Bu sırada yine 112'ye haber verip onların gelmesini bekliyoruz. Eğer böyle bir şey yok, nefes alıp verebiliyor ama vücudunun bazı yerlerinde yanıklar olmuşmuşsa oraya da böyle bir ıslak nemli bez bırakarak, tabii elektrikten lütfen uzaklaştır. İlk işimiz elektrikten uzaklaştırmak. Çünkü evin içindeki elektrik akımı miktarı aslında dışarıya göre bir miktar daha düşüktür. Yani şebeke hattına göre bir miktar daha düşüktür. Çünkü ve dolayısıyla aslında o yaralanmalar ya da ölüm riskleri bir miktar daha düşüktür. Hatta şöyle bir şey vardır. Belli bir miliamperin üzerinde Dokuya, yani elektriğe temas edildiğinde eğer o kas kasılıp kalırsa ve onu bırakamama gibi bir şey ortaya çıkar. İşte biz orada elektriği kesip hızlıca kişiyi oradan uzaklaştıracağız. Ya da yine elimizde elektrik yalıtkan bir şey varsa kişiyi oradan uzaklaştırabileceğiz. Onun haricinde o kasılma anında biz de eğer dokunursak kişiye, bu bizim de elektrik çarpılmasına ve bizim de hareketsiz kalmamıza neden olabilir. Yapılacak şeyler temel olarak bunlar. Dışarıdayız, büyük bir şebeke hattındayız. Birinin elektrik çarpıldığını görüyoruz. Burada mümkün mertebe yine ıslak olmadığı bir ortamsa mümkün mertebe dokunmamamız gerekiyor. Dokunacaksak da mutlaka elimizde yalıtkan bir malzeme ya da ayağımıza yalıtkan bir malzeme olduğunu bilmemiz gerekiyor ki çünkü şebeke hattının ne kadar elektrik yaydığını, nereye kadar yaydığını bilmiyoruz. Dolayısıyla biz temas ettiğimiz anda o şebeke hattından arklar oluşacak ve bize de zarar verecektir ve bizi de yaralayacak ya da ölümle karşı karşıya getirebilecektir. Dolayısıyla bir insanın dışarıda bir yerde nereden kaynaklı olduğunu bilmediğimiz bir elektrik kaynağından gelen elektrikle çarpıldığını gördüğümüzde elektriği kesme ihtimalimiz de yoksa mutlaka uzak durup eğer müdahale etmek istiyorsak dokulara dokunmadan yine böyle tahtayla ya da plastikle ya da ayağımızda botlarla kıyafetlerinden tutup nemli olmayan, ıslak olmayan kıyafetlerinden tutup çekmemiz gerekiyor. Onun haricinde yaptığımız her müdahale bizi de riske sokacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. Dikkat edin kendinize, sağlıklı kalın.